Ah, sanırım otobüsün geldi. Okula gitme zamanı tatlım. Tamam, hazırım. Kitaplarını unutma. Geç kalma. <laughs> Vay, süper. Sakın hız yapma. Ben de istiyorum ve yapabilirim. Hoşça kal. Bebeğim bekle. Hey, önümde engel var. Buradan çıkamazsın. Sadece deniz kızları çıkabilir. Deniz kızı olabilir miyim? Tabii ki ama tamamen değişmelisin. Bak. Vay! Sanırım yüzle başlayacağız. Neredeyse geldik. Harika. Benim için mi? Tabii ki. Ovalama fırçası. Çok tatlı. Ama hadi daha tatlı hale getirelim. Aynı krema gibi. Hepsi benim için mi? Sivilcelerine veda hediyesi. Veda mı? Çünkü birazdan elveda diyeceksin. Bu süreci hızlandıracak. Son sözlerin. Bu toz anında yüzünü temizleyecek. Şimdi yeni yüzüne bakalım. Temiz. Bir saniye, sanırım bir tane kalmış. Bir düşüneyim. Biliyorum. Buraya gel. Vay! İyiliğe ihtiyacım var. Yardım eder misin? Neler oluyor? Buraya gel. Geliyorum. Yaklaş. Onu bağlamam gerek. Hazır. Bir, iki, üç, başla. Vay! İşe yaradı. Bakayım gerçekten. Hay aksi, umarım sigortalıdır. Ah, hadi listemize geri dönelim. İlk adım cilt, onu geçebiliriz. Teşekkürler. Deniz kızı gücü. Kontrol listesine bakalım. Gülümseme, sıradaki adım o. Dişlerin inci gibi olmalı. Böyle mi? Ee... Ah şey, hiç iyi değil. Hadi gidelim. Biliyorsun bir fikrim var. Bir daha bakayım. Aa! Evet. Bu Oreo mu? Bir şey daha var. Oo! Çöp kutusuna. Aha, bir tane daha. Isırma. Hadi. Bu senin yeni arkadaşın. Ama tahtadan yapılmış. Sana diş fırçalamayı hatırlatacak. Kendim yapabilirim. Bak nefis. Hey, onu yeme. Yengeç bunun için. Bak. Aa, böyle daha iyiymiş. Bitirdim. Harika. İnci gibi parlıyor muyum? Kesinlikle. Bunu da geçebiliriz.
Sonunda bitti. Bir şeyler atıştırma zamanı. Hmm, kokuya bak. Nefis. Hey, bırak onu. Ay aksi, yakalandık. Bir saniye. Aferin. Şeker yok. O yengecin. Güzellik kutusu geliyor. Bebeğim. <laughs> Neden ağlıyorsun bebeğim? Ben de deniz kızı gibi yüzmek istiyorum ama kuyruğum yok. Ben de okyanusta yüzmek istiyorum senin gibi. Ah bebeğim. Düşünmem gerek. Mızrak. Tromtrek. Gel. Sanırım kuyruk istiyorsunuz. Okto'da en büyük kuyruk var. Ama neden? Pekala alacak mısınız? Hatta en yücesine bile sahibiz. Gerçekten mi? Bir yıldır bekliyorum. Vay, bunu istiyorum. Anlaştık. Hemen döneceğim. Umarım dokunaçlar görevini hatırlar. Sadece birkaç dakika. Ah, ne yapıyor? Dikkat et. Yakaladım. Sana söylemiştim. Ne düşünüyorsun? Bakabilir miyim? Tabii ki. Bitti. Denemek ister misin? Ah, neler oluyor? Vay, çok güzel. Mükemmel. Benimle gel. Artık yüzebiliyorum. Hadi daha hızlı, hadi. Bir şeyi daha geçebiliriz. Taç zamanı. Nasıl yani? Bu çok hoşuma gitmişti. Hey, ne yapıyorsun? Bu benim. Gel benimle. Alırım sanmıştım. Pekala, basit bir taç ve tutkal tabancasıyla başlayalım. Renkli simler olmadan asla olmaz. Evet, harika görünüyor. İşte böyle. Şimdi sıcak tutkalı sürebiliriz. Ve simleri serpelim. Renkli mercanlarımız hazır. Çok çekiciler. Şimdi onları saç bandımıza bağlayalım. Hazır mısın? Tacımıza ihtiyaç duyduğumuz kadar ekleyelim. Vay, deneyebilir miyim? Bekle biraz. Bir şey unuttum. Hey! Bekle, daha güzel olacak. Gerçek bir başyapıt. Tak şimdi. Vay, dünyanın en iyi tacı. Sağ ol. Sıradaki adım da bitti. Bir bakalım. Aha, ne bu? Bir şey mi sipariş ettin? Merhaba, sipariş küçük hanıma.
Şu sete bak, bu senin. Harika, hadi bakalım. Çok fazla şey var ve daha fazla güzel bir uzay gemisi. Ah, keşke benim de olsaydı. Ah, bu da mı bizim? Bilmiyorum ama sanırım makyaj için. Tamam, bunu sonra deneyelim. Kesinlikle. Ağı şablon olarak kullanabiliriz. Artık pulların var. Beğendim. Ya sen? Kıpırdama. Eyeliner sürmeliyiz. Onları kuyruk gibi gösterelim. Güzelliğini vurgulamamız gerek. Bayılacaksın. Söz veriyorum. Kirpikler ve dudaklar çok parlak. Top model gibisin. Sağ ol anne. Ne demek? Aa! Öde yoksa bırakmam. Çoktan ödendiğini düşündüm. Benim. Hoşça kal. Plana geri dönelim. <laughs> Planım işe yaradı. Bunu daha sonra kullanacağım. <laughs> İşte böyle deniz kızı oldum. Harika. Hey, kutumuz nerede? Burada olmalıydı. Hatırlıyorum. Hey arkadaşlar, güzellik kutumuzu gördünüz mü? Nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bak. Vay! Ne yapacağımızı biliyorum. Bence saçını yapabiliriz. Örgüler çok kötü. Deniz atı sana gülebilir. Ha! İşe yaradı. Bu neydi? Ah, gerçekten çok iyiler. Bir şey daha yapacağım. Bu şekilde tarzına tarz katabilirsin. Ne düşünüyorsun? Çok güzelim. Bayıldım. Sanırım Ursula kaçıyor. Hayır, hayır, hayır. Saçını yapmadan hiçbir yere gitmiyor. Hayır. Artık yeter, gidiyorum. Ah, buna ihtiyacım var. Hoşça kal ezik. Sonunda dayanamıyorum. Siz şimdi görürsünüz. Çok yorgunum. Daha kaç tane var? Yeter artık. Biraz kara büyü, biraz da hile. Kumaşı ortaya koyalım ve katlayalım. Tam istediğim gibi sevimli çantaya karşı koyamayacaklar. Bu da onların ölümcül hatası olacak. Uzak dur. Sadece teşekkür etmek istedim. Gerçekten mi? Tamam. Sağ ol. Neler oluyor? Sanırım alttan geliyor. Pekala, gitmeliyim.
Tromtrik. Bilmiyorum. Hmm. Neyden bahsediyorsun? Oo! Ah pekala, tam zamanında. Sıra sende. Tut şunu. Acele et, geç kalamazsın. Hazırım. Hadi. Güle güle tatlım. İyi şanslar. Çok hızlı büyüyorlar. Yedek güç açık. Barbie programı devreye girdi. Teşekkürler. Kim yaptı? Ah bebeğim, bu ne? sekiz gigabayt flash bellek mi? Vay, burası çok güzel. Neler oluyor? Ve bu ne? İnek mi? Dünya neden bu kadar acımasız? Ağlama bebeğim. Sırtında ne var? Evlat edinme belgeleri. Ailene hoş geldin. Woohoo! Hey, masada ne var? Aynanın yanında mı? Bakabilirsin. Vay, bu Barbie Uno. Nasıl oynanıyor? Ah, hemen toparlayacağım. Yardım edeceğim. Kart alıp Uno demelisin. Evet, gerçekten yüzüne müdahale etmeliyiz. Peki merhem? Hayır. Ah, geri çevirme. Doğal maske yapabilirsiniz. Sana blender verebilirim. Tam istediğim şey. Sağ ol Okto. Smoothie yapar mısın? Hayır ama inan bana, ferahlatıcı bir maske daha yararlı. Sadece su ekleyelim. Biraz da iksir. İyice karıştırıyoruz. İşte oldu. Güzel cildin ve harika tonun sırrı. Dolduralım. Şimdi sadece beklemeliyiz. Günaydın. Ah, maskemiz hazır. Son derece dikkatli olmalısın. Artık buna ihtiyaç yok. Önce maske ve sonra mükemmel olacaksın. Uyuma. Bakalım nasıl olmuş? Woohoo! Artık sivilceler yok. İlk kartı hallettik. Skibidi maskeyle ilgilenecek. Skibidi dap dap, teşekkürler. Okto, sen dahisin. Kurtar kendini. Aptal deniz anası, ben varken asla geçemeyeceksin. Ama bu seviyeyi rekor kırıp geçeceğim. <laughs> Kahramanım. Bu benim işim. Beni kurtardın. Mızrak olmasaydı yapamazdım. Ah, dokunabilir miyim? Oo! Seni uyarmayı unuttum. Sadece deniz kızları için. Dünyayı nasıl korumalıyım? Ağlama lütfen. Eldivenleri giy. Tamam.
Harikasın genç prenses. Oldu mu? Vay, çok havalı. Hoşuma gitti. Şimdi deneyebilirsin. Vay, bütün deniz analarını öldüreceğim. Dikkatli ol. Bu oyun değil. Bence bugünlük yeter. Tamam, nereye gidiyoruz? Woohoo! Sanırım birisi timsahını ısırmış. Bir dakika. Muhteşemim. Hemen döneceğim. İşte geldik. Merhaba. İyi günler. Nasıl yardım edebilirim? Bir saniye. Ah, çok kaygan. Ah, uyuyor muyum? Ah. Hmm, evet. İyi zamanlama. Tamam. Bir süreliğine ödünç alacağım. Barbie, burada mısın? Sana sürprizim var. Vay, bakayım. Bekle. Çok sağ ol. Asıl ben. Oh! Ha? Harika. Kurdele. Evet, tuhaf çocuk. Biliyor musun? Bununla bir şeyler yapabiliriz. Hazır mısın? Saç mı keseceğiz? Hayır, daha iyisi. Sana harika fiyonklar yapacağız. Bunları hiç sevmedim. Herkese gerçek şıklığın ne olduğunu gösterelim. Simli kartondan fiyonk keselim. İşte hazır. Çok havalı. Çak bakalım. Çay partine katılabilir miyim? Tabii ki bayan. Hmm, sağ ol. Ama sanırım çok soğuk.